Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter 4 nasıl indirilir arkadaşlar. Bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. %100 kesin insanlar izler bu videomu. Haydi o zaman başlayalım. Öncelikle Microsoft Store'ya geliyorsunuz ve Torrent Manager'ı buradan indirip indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra Efsane Store'ya geldiğinizde şurada Poppy Playtime oyunlara tıklıyorsunuz. Arkadaşlar, sadece size göstereceğim oyun çok gigabyte. Ben size indirmeyi sadece gösteriyorum. Poppy Playtime Chapter 4 yazıyor ya burada 52 GB. Bunun üstüne geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Bu size böyle bir şey Poppy Playtime Runner diyor ve Chapter 4'e böyle yaptığınızda, tıkladığınızda açılacak, uygulama açılacak. Şimdi durun, bekleyin. Torrent şu an açılıyor arkadaşlar, bekleyin. He. Arkadaşlar, bende İngilizce, başka dilleri yok bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an açılıyor. Hadi artık. Çünkü arkadaşlar çok büyük bir dosya olmaya <laughs> yüklüyor bence. Ah, gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun 158 GB gözüküyor normalde de. Normalde oyun 54 GB. Bakın burada reklam çıktı. Bak burada at diyorsunuz. Sonra Microsoft Store neden çıktı? He, tamam. Sonra bakın arkadaşlar indiriyor. 55.84 GB şu an iniyor arkadaşlar. Ben size test amaçlı gösterdim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. O zaman bay bay. Game over. Bay bay.